Şanlıurfa Mali Müşavirler Odası yönetimi ve üyeleri 2025 yılı seçim süreci öncesinde basınla bir araya gelerek değerlendirmelerde bulundu. Toplantıda üyeler tarafından dile getirilen öneriler ve değerlendirmeler ışığında seçime yönelik yol haritası oluşturulurken güçlü bir yönetim yapısıyla meslek adına daha verimli bir gelecek hedeflendiği kaydedildi.
2019 yılında kurulan ve 6 yıldır Şanlıurfa Mali Müşavirler Odası yönetiminde aktif görev alan Şanlıurfa Mali Müşavirler Değişim Hareketi, 2025 Mayıs ayında yapılacak seçimler öncesi Haliliye'de düzenlenen toplantıda mali müşavirleri ve basınla bir araya geldi. Değişim Hareketi Grup Başkanı Mustafa Karadağ, üç dilde yaptığı selamlamayla birlik mesajı vererek meslektaşların görüş ve katkılarının kendileri için büyük önem taşıdığını vurguladı. Toplantıda Enver Türkmen Değişim Hareketi grubunun başkan adayı olarak açıklandı. Toplantıda yapılan konuşmalarda mali müşavirlerin dayanışma içinde hareket etmesinin mesleğin geleceği açısından kritik öneme sahip olduğu belirtildi. Karadağ 2025 seçimlerinde güçlü bir strateji ve birliktelikle meslektaşlarımızın haklarını en iyi şekilde savunmaya devam edeceğiz dedi ve sözlerine şöyle devam etti.
Çok kıymetli mesleki aile, gerçekten çok heyecanlıyım. Sizler böyle görünce mesleğin geleceğiyle ilgili olan umutlarım giderek arttı. Bizler 2019 yılında çoğumuz birbirimizi tanımadan bir araya geldik. Ama tek bir amacımız vardı. Mesleğimizi daha iyi temsil etmek, mesleğimizi daha iyi tanıtmak, mesleki aile bilincini oluşturmak, mesleki aidiyeti arttırmak, odayla meslektaş ilişkilerini daha da geliştirmek, mesleğin hak ettiği değerlere ulaşması için paydaşlarımızla daha iyi ilişkiler tesis etmek ve gerçekten zaten önemli olan mesleğin önemini daha da artırmak idi. Sanırım bu 6 yılda sizlerin bu katılımı bunu onaylamıştır. Hep beraber başardık. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu değişim düşüncesini oda yönetiminde bütün Türkiye'ye hiçbir ayrım gözetmeden siyasi, kimlik, din, dil, ırk ayrımcılığı yapmadan tamamen demokratik bir şekilde, ama bugün burada hangi adayı seçersek hep beraber onun etrafında kenetlenerek yine yeniden saygılı da saygı mali müşavir için hep beraber mücadele edeceğiz.